Sevgili takipçiler merhaba. Türkiye'nin 2024 yılında hamile kalarak tüm hayranlarını mutluluğa boğan ünlü isimlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Cansel Elçin ile Zeynep Tuğçe Bayat 2020 yılında dünya evine girmiştiler. Ünlü çiftin 2 aya kadar bebekleri olacak. Güzel oyuncu Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu 2015 yılında evlenmiş ve uzun bir aradan sonra Neslihan Hanım hamile kaldı. Melisa Aslı Pamuk ile futbolcu sevgilisi Yusuf Yazıcı bu sene evlendiler ve ünlü oyuncunun hamile kaldığı biliniyor. Ebru Şahin 1 Temmuz 2022 yılında basketbolcu Cedi Osman ile Makedonya'da evlenen çift bebek bekleyen ünlü çiftlerdendir. 12 yıldır meslektaşı Halit Ergenç ile mutlu bir evliliği olan Bergüzar Korel 3. kez anne olmaya hazırlanıyor. Ünlü oyuncu bir kızı olacağını sosyal medyadan hayranlarına duyurdu. Peki sizler bu video hakkında ne söylemek isterdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.